Ya başla.
<laughs> Başlayalım.
<laughs> Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim?
Merhaba. Altan'la podcast'imize hoş geldiniz. Bir e, podcast programında Altan'la beraberiz. E, bir ev sohbeti tadında güzel bir şey çıkacak herhalde ama bunun bir de ön hazırlığı var.
Evet, ön hazırlığı burası kaostu yani.
Onu da yani şimdi anlıyorum.
<laughs> Yok şuraya kaldı, yok buraya.
Şimdi anlıyorum dizi çekimlerini.
<laughs> Camı kapat.
<laughs>
<laughs> Ya, bu da yani çok basit yani yarım saat.
Ee, böyle.
Ben bir hazırlığı hatırlıyorum.
Evet, gerçek. Emek var yani.
İki saat.
Evet.
Oysa adamlar ya o yirmi dakika video çok uzun oluyor. La oğlum <laughs> o yirmi dakikada neler var?
Hakikaten yani tahmin ediyorum bazen filmlerin hani kamera arkası görüntüleri oluyor.
Aynen.
Gerçekten bir emek. Şuncacık bir şey bile bir yarım saat kırk dakikamızı aldık değil mi?
Aynen. Aynen.
Öyle işte. Altan hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Bugün biliyorsun.
<laughs> Ya da sen hoş geldin. Dedin artık dedin.
Ben de hoş.
Ha, ben de yapmak istiyorum.
<laughs> Ben arandım.
Ya.
Ee, nasıl yani ne yapalım? Nasıl gitsin konu? Hem de izleyenleri de sıkmamak adına. Nereden başlayalım?
Eee, bak iki buçuk senedir yapıyorum.
Benim. Hı hı.
Her şey, bak, hep hep bir şey unutuyorum. Ne biliyor musun?
Nedir şu an?
Ee, bir yorum vardı. Spotify'dan birisi yorum attı Gülsüm'den Hasan'ın bölümü için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok e, Bur, Burçin Burçi Hanım, bilmiyorum, tanımıyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Ee, dedi aa, çok hoşuma gitti bölümünüz falan.
Hı hı.
İşte aileydi, işte evlilikti. Kendisi de Trabzonluymuş.
Oh.
Onun için Trabzon konusu olsun dedim. Ne anlatayım ben?
Trabzon konusu mu ya?
<laughs> Biz
Bilmem, konu bizde çok. Bunu Almanca da yapabilirdim ama benim hani Almanca bilmeyen insanlar da var da şey bir de o alt yazıyı da sevmiyorum Altan ya. O alt yazıyı mı takip edeyim, filmi mi takip edeyim?
Alışmak lazım.
Yani öyle soru cevap mı gidelim yoksa çocukluğumdan mı başlayayım?
Ben hiç hazırlanmadım. <laughs>
<laughs> Yani
Yani burası ilk ev, yani buraya taşındı ilk.
ilk seksen sekiz
Yani otuz altı sene. otuz altı sene.
otuz Ağustos'ta geldim tabii, baban birkaç ay önceden kiraladıydım. seksen yedinin Aralık ayıydı falan.
Evet.
seksen sekiz Ocak aman Ağustos'un otuzunda da biz geldik. İşte bir fiil Almanya'dayız.
otuz altı sene aynı yer, aynı mühit, aynı semt.
Aynı yani muhtar adaylığını düşünüyorum.
Yani. <laughs>
<laughs> Öyle çok şükür üç tane evladım var.
Aynen.
Medarı iftiharlarım.
<laughs> Ya tabii.
Ondan sonra ben onlarla çok şey öğrendim. Onlara çok şey öğrettiğimi umuyorum.
Öğrendik ya. Az çok.
Ee, çok İnsanın hayat, hiçbir akademi, hiçbir üniversite, hiçbir okul hayattan öğrendiğini vermiyor.
Aynen.
Yaşayarak, deneyimleyerek öğrenmek hem insanı olgunlaştırıyor hem de fikrini açıyor tabii isteyen için.
Aynen. Yani <laughs> başka, baş, ne var ne?
Başka ne iste- Sıkmak istemiyorum seyredenleri.
<laughs> Yo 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 sıkma yok.
Hep arada komedi de yap, arada stand-up'larından da yap.
Olur olur.
Yani işte geldik Almanya.
Komik bir insansın yani böyle yani.
Ben mi?
Evet. Yani komedi, komediyi seven yani, yani o da bana işledi yani.
Komiyim. Çok. Çok seviyorum. Yani
O, ben de yani böyle asan suratları hiç hmm.
yok sevmiyorum. Yani ciddiyetle asık suratlık başka bir şey.
Ya ciddiyet sen şimdi <laughs> cenaze orada kahkaha atarsan yani.
Olmaz tabii yerine göre.
Timing çok kötü.
Bizim köylerin bir şeyi var.
<laughs> Buraya doğru konuş.
Cenazeye gittin mi ağlayacaksın, horona kalktın mı oynayacaksın.
Evet.
Böyle bir şey yani yerli yerinde, kıvamında.
Aynen.
Öyle işte geldik. Ben arandım podcast yapalım diye.
Podcast. <laughs> Bazı, evet sen var. Çoğu insan hani merak ediyor. Bazıları hatta katılmak istiyor sağ olsunlar.
Evet.
Ama meşakkatli iş. Bu da benim bu hobi.
Evet, gördüm.
Çok zaman alıyor. Hem benim de bir iş, bir hayatım var.
Altan bir daha yaparlarsa <laughs> susarız.
<laughs> Yani lütfen pamuk eller cebe. <laughs> Emek var.
E, tabii ya.
Evet.
Geldik işte seksen sekizde geldik.
Bu, bu, bu en kolayı. Bu şimdi yaptığımız en basit, prosedürün en basit şeyi çekim.
Evet. O bizim işte üç beş saat seyrettiğimiz diziler olsun, filmler olsun, onların hazırlığı, şu.
Ya.
Hatta birkaç sene önce bu bizim sokakta bir buçuk dakikalık, yani dizinin içinde bir buçuk dakika geçmesi gereken bir oda üç gün hazırlandı.
Evet. Evet.
Bir buçuk dakika için yani yap, yapılacak da iş değil yani.
Saatlerce aynen. Aynen. Ama işte şey bir de ekip var. Ben hepsini kendim yapıyorum.
Evet. Kendin yapıyorsun, evet doğru.
Bu bazı bölümlerdeki sağ olsun Galip diye arkadaş var. O kamerasını e, verdi.
Hmm. Selam olsun ona da, evet seyrettim.
Aslında o da yine katılsın isterim. E, aynen yani yüzde doksan yani onu saymazsak kamera işini sırf ben yapıyorum bunları.
Hmm. Doğru.
Yani bir kişi hazırlanıyorum bir.
Kendin pişir kendin ye gibi mi oldu?
Hazırlama o da basit.
Hı.
Zaman işte bunun içinde zaman gereken bir şey.
Evet.
Yani çekim yarım saat olsa onun öncesi ve sonrası en az bir iki gün alıyor toplam.
Bir de konsantrasyon isteyen bir şey.
Konsantrasyon istiyor. Türkçem de biraz yani <laughs>
Evet. Olmadığı yerde ben yardım ederim, you know. <laughs>
üç dilde yapıyorum podcast'i. Yani insanlarla iletişim, herkes değişik iletişim ediyor.
Evet.
Bazıları takmıyor bile. Hani işte her çeşit insan tanıdım bu iki buçuk sene podcast.
Yani. Ne dedim Altan? Hayatın insana öğrettiğini hiçbir okul öğretmiyor insan.
Podcast yap, yapmasaydım yani çoğu şeyi öğrenmeyecektim.
Ama seviyorum, insanlarla diyaloğu seviyorum. Ben e, her türlü ortama girip çıkmayı seviyorum.
Aynen.
Yani e, kendimi bilmiyorum, çocukluğumda e, daha mı pasiftim, daha mı çekingendim ama sonradan, evet sonradan yani Arap adı gibi sonradan açıldım.
Sonradan patlak. <laughs> Evet. Aynen.
E,
Ben de öyle hani ben çok konuşan birisi değildim diye hatırlıyorum.
Yok. Yani konuş çekiniyordun.
Daha çok çekingenlik, belki e, konuşma sıkıntısı.
Çekingenlik vardı. Evet. Ama ortamı buldum mu, kıvamını buldum mu daha beni kimse tutamaz. Yani seviyorum, bilmiyorum. Ben çeşitli lisanları öğrenmeyi seviyorum. Kendi çabamla hiç, değil mi? Hiç okula gitmeden Almancayı kendim öğren.
on sekiz on dokuz yaşta geliyorsun bir Almanca bilmeden, yani merak var aynen.
Evet. Bilmeden. Ama merak vardı. Merak vardı. Öğrenmek vardı. Bir de e, o zaman Türk kanalları falan yoktu.
T R T'nin T R T'nin programı var diyordun.
Mecburdun.
Almanca, Türkçe, Almanca.
Ama yok, o rahmetli deden şey e, salı günleri akşam yedi buçukta Köln Radyosu haber programı veriyor. Yarım saat mi?
O melodi var.
kırk olabilir.
De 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 den de de. O mu muydu?
Onu çok e, intensif hatırlayamıyorum ama onları dinliyordu. Türk kanal. Sonra T R T uydu yayınına geçti. T R T Avrasya diye.
Evet.
Onunla beraber doksanların başına tekabül ediyor. Sonra işte bu çanak antenler falan çıkınca. Ama işte dediğim gibi on sekiz yaşında geldim Almanya.
Çocuk musun ya?
E tabii benim, benim yaşımda gelenler.
Ben otuza otuz beş, yani benim yarısı hani çocuk on sekiz yaşında ben neydim?
Evet. <chuckles> Neydi?
Ne neredeydim? <laughs> Ne?
Altandı. Daha sonra bir değişikliğe uğramadıysa.
on altı, on beş.
Yani e, geldim e, ama evet, burada on sekiz yaşında çocuklar okulu bitirip ya iki sene abitur için, üniversite için hazırlanıyor.
Lise zamanlar işte, lise son. İşte lise, meslek eğitim, üniversite ya da bir sene boşalıp e, dünyaları gez, hani şeyler de var, öyle projeler de pro
Hmm, yani yani öyle ama ben e, çoluk çocuk sahibi olmak çok istedim. Çocuk çünkü kalabalık bir aileden çıktım. Altı kardeşiz.
artı kardeş.
Buradan da hepsine selam olsun. Altı kardeş, ben hemen çocuğum olsun. Ben ev kalabalık kalabalıklaşsın.
Ya.
Ana Allah hamdü senalar olsun Rabbime çok şükür. Dünyada pişmansızlığım, tek pişmansızlığım çocuklarımın evlat. Bir de üç artı birim var.
Ha.
Bir de üç artı birim var, sarı leblebim. Öpüyorum onu da. Ondan sonra öyle hayat güzel tabii ki. Hayat güzel var illa ki.
Ya zorlukları da var tabii ki. Yani.
Ama zorlukları kendi avantajına çevirirsen öğrendiğin kar kalıyor sana.
Ya.
Ondan sonra öyle işte. Böylece hayat.
İlk Almanca kim kim kimle konuştun? Hani ilk Alm- buraya geliyorsun on sekiz on dokuz yaşında galiba bir ekmek alma vakası bir şey var.
Ha, evet. Bu ilk otuz Ağustos'ta geldim. Onu hiç unutmuyorum. Şimdi yabancı bir ülkede bir de gece geldim ben. Daha olayın farkında değildim, görmedim şeyi.
Evet.
Ertesi günün sabahına hemen evin köşesinde bir tane kafe var, fırın var. Ertesi gün sabah kahvaltı edeceğiz. Daha bavullarım falan yerinde. Baban dedi ki işte ekmek almamız lazım dedim. Ben nasıl alayım ama dedi köşede dedi fırın var dedi. Orada ben fırın deyince yani Türk fırını.
Abi bir ekmek versin.
Aa, Ana, e, e, dedim camdan baktım tam köşe, genç de bir kız çalışıyordu orada.
<laughs>
Dedim nasıl ya burası dedim Alman yeri. Dedim ne diyeceğim ben oraya böyle e, kalırım dedim. Hayır dedi, şimdi burada sen tabii altyazıyla bunun açıklamasını yaparsın. Ich möchte fünf Brötchen.
Yani beş e, ekme, ekmekçik, sandviç ekmeği gibi diyeyim.
Aynen, yani ekmek. Heh. Hı.
Bunu diyeceksin. Ya dedim o diyelim ki dedim aldım. Bana başka bir şey konuşursa ne olur ya ne derim? E dedi diyeceği sana başka bir arzunuz var mı diyecek. E, e, sonunda nein danke dersin. Ama dedi e, girerken guten Morgen de çıkarken de tschüss de ki hani seni buranın yabancısı görmesin diye. Ama merdivenlerden inene kadar bu kelimeyi tekrar ediyorum.
Bir dakikalık yol oldu bir saat.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ama merdiveni çık eve girince, apartmana girince başardım diyorum böyle, başardım. Ben bunu yapabilirim. Ondan sonra benim için hani ne de insanlık için büyük adım mı? Benim için ilk adım insanlık için büyük.
Benim için küçük bir adım, insanlık için büyük adım.
Ama insanlık için büyük adım oldu.
Neil Armstrong.
<laughs>
O da Ay'a çıktıysa bazı <laughs> öyle bir teori.
Yani ondan sonra öylece devamı geldi.
Ee, hı.
Ee, sonra biliyorsun e, sen dört aylık hamileyken ben bir de şey vardı.
Apandis miydi?
Apandist ameliyatı olayım var.
Ha.
Dört aylık hamileyim. Hastaneye yattım. Yattığım odada üç tane yaşlı bayan.
Hmm.
Toplam Almanya'ya gelişimiz sekizinci ayıydı. Yani sekiz dokuz ay.
Kaç yaşlarında? altmış yetmiş. Tam daha yaşlı.
Yani varlardı bayağı yaşlıydı.
Yani savaşlardan kalma insanlar da yani.
Evet, yani aşağı yukarı.
Düşünüyor.
Ee,
Bazen şey kıya, hani bazen eski nesil anlattığı zaman işte böyle bir arkadaş vardı, Alman arkadaş vardı. Bakıyorsun fotoğrafa. Mesela dedemin fotoğrafı var Ford'da.
hmm, evet, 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 evet.
Yanında oturdu Alman. Ama o zaman yaşlı. Hani altmış küsür.
Evet, o zaman yaşlı. Evet.
Sene bin dokuz yüz altmış.
Oo,
Geriye düşünüyorum. Resimdeki bin dokuz yüz doğumlu. <laughs> bin dokuz yüz doğumlu adam yanında oturuyor.
oo. Evet ya. Yatığın yani yanında oturup farkında.
Hani bunun farkına varmak lazım.
Evet. Şimdi
Adam iki dünya savaşı görmüş ve onun dedem de yanında oturuyor. Şey, e, Gastarbeiter dediğimiz e, ne?
evet. Evet. Yani e, konu hmm, davetli işçi, davetli ha misafir işçi.
Misafir iş. Öyle de bir fenomen var burada Almanya'da ya da Avrupa'da.
Yani tam Almancayı da tam Türkçe'ye çevirince çok komik oluyor ya.
Aynen. Gastarbeiter dediğimiz ilk nesil böyle altmışlarda geliyor buraya.
Hı hı, hı hı.
Hatta dedem yani babamın babası geliyor. Yalnız geliyor ilk önce değil mi? Senin akraba...
Yok, o rahmetli Fuat amcam, e, Süleyman amcam, Allah selamet versin, sağlık versin Süleyman amcama. E, onlarla geliyor. Sonradan Erol abim geliyor. Ona da selam olsun buradan. Onlar geliyorlar. E, Fortun Hayımlarında, e, lojmanlarında kalıyorlar bir müddet.
Evet.
Ondan sonra deden bin dokuz yüz yetmiş senesinde geliyor.
yetmiş mi altmışlarda mı geliyor?
Babaannen, hayır daha sonra babaannenin buraya gelme macerasını diyorum. yetmiş senesinde.
Yok. Ha, yetmiş sene, okey.
yetmiş senesinde geliyor ona.
Ama altmışlarda da buradaydı.
Tabii, tabii altmış birde gelmiş.
Vay be.
altmış bir öyle dedi, öyle hatırlıyorum.
Berlin duvarı daha kurulmamış.
Ya o Berlin duvarı kaç tane şey atlattı.
Evet, yani düşün.
Ondan sonra ondan sonra babaannen geliyor işte, e, sonra işte amcanlar falan biliyorsun, hiç girmeyeyim buralara. Allah rahmet eylesin hepsine.
Sesini azaltma. <laughs> Mikrofon uzakta.
O, yani bilmiyorum, onları hatırlayınca biraz içime dönüyorum.
Aynen. Evet.
Neyse, Allah'ım rahmet etsin hepsine.
Amin. Amin.
Cümle vefat etmişlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Hepsinden de Allah razı olsun çünkü buraya gelmişler.
Evet, sebep olmuşlar.
Dil yok.
Evet, evet.
Kültürleri bilmiyorlar. Çoğu zaten çok basit hayat şartlarının hani çobanlık, işte kalaycılık, hani hiç böyle büyük şehir bile görmemiş çok.
Evet, hiç alakası olmayan bir dünyaya gel görmemişler. Ve e, o zamanların altmışın Almanya'sı da daha savaştan çıkmış, yeni yeni toparlanmaya çalışıyor.
Yani ya,
E, bir apartmanın içinde ya bir apartman dairesinde karşılıklı bir lavaboyu iki aile, üç aile kullanıyordu.
ya
Ben çok duyuyordum bunları. Ama çok şükür biz demek ki seksenlerin sonlarına doğru geldiğimizde bizim öyle bir şeyimiz o var.
hani bir ev vardı, bir yani tuvalet o bile yoktu ilk gelenlerde.
Evet, çok şükür. Sıfır. Evet, evet.
Hele Berlin'de o Kreuzberg dediğimiz meşhur zamanda Berlin duvarının şey kenarın yani kıyısında, yani şehrin başka ucunda.
Hı. Kıyısında. Evet. Başka bir ucu, evet.
Şimdi artık kalkınca ortada oldu şey.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Çok.
O diyor bazıları işte tuvalet dışarıdaydı, aileler paylaşıyordu.
Evet.
Yani dediğim gibi altı yedi kişi bir oda.
Şimdi çok o, yani lüksün en lüksünü yaşıyor şimdi insanlar.
Yani
Tabii iptidai durumlarda yaşayan insanlar da vardır ama çok şükür ya her yer değişik, her yerin iyisi de var, lüksü de var.
yani şans işi hani iyi insana rast, rast gelebilirsin, kötü insana rast gelebilirsin.
Ee, ya aynen.
Ee,
Onun için e, böyle işte böyle başladı Almanya maceramız. Böyle böyle işte otuz sene
yani altmış senelik bir şey var yani bir tarih. Yani buraya ilk gelmesiyle sonra işte babamı getirmesi, babaannemi getirmesi, sen gelmen
aşağı yukarı fazla. Hı. Evet. Birbirlerine e, sebep olmuş işte.
yani yani hep bir bir şey seçim hani gidelim mi gitmeyelim mi yapalım mı?
Gitmeyelim evet. E zaten bunun daha ar- arkası var. Çok çok daha arkasına e, rahmetli e, dedem Hasan Reis, e, babamın babası. O da Trabzon'dan gemilerle işte geliyorlar İstanbul'a.
Ya.
İstanbul'un taşı to- toprağı altın. E, kalaycılık mesela.
Bir de o zaman İstanbul bugünkü İstanbul da değildi.
Değil.
Hani <laughs> küçük bir yer.
Değil canım.
Hani o kadar insan da yok.
Yok, küçüklüğünde şöyle e, yok.
Hani kentleşme yok o kadar.
Hayır canım. Yani İstanbul dediğin, İstanbul dediler mi Beyoğlu işte daha gayrimüslimlerin yaşadığı yerler.
Yani uzaklaşma mikrofondan.
Gay, gayrimüslimlerin yaşadığı yerler, daha böyle kırsalı işte daha apartmanların olmadığı, daha bahçeli yerler zamanında da yanılmıyorsam kaç senelerine tekabül ediyor?
<laughs> Evet, aynen. Ya
yetmiş,
bin dokuz yüz İstanbul'a göç etmeleri.
evet.
Yani olsun olsun genç yaşta yani yirmi, yirmi beş yaşında.
Ay, Yoktur canım, vardı. Torunu torbası falan vardı, yok.
Torunu vardı.
Tarih olarak ben altmışların başım.
Ben daha eskiden göç ettiklerini biliyorum.
Olabilir, tam emin değilim. Neyse artık o bir yerde insanın hayat kavgası onu başka alternatifler aramaya itiyor.
Hı. E, tabii.
Böylelikle oluşuyor hayat zaten. O kalkmış Trabzon'dan İstanbul'a gelmiş. Bazılarımıza İstanbul yetmemiş, yurt dışlarına işte gurbet ellere gelmiş.
Ya.
Böyle işte herkes bir hayatının ekmeğinin peşinde bir şekilde.
Burası senin için gurbet mi?
Artık değil, artık değil.
Hep bazen soruyor hani işte ülkene gitmek ister misin? Değil mi? Ülkem Allah, ben burada doğup büyüdüm. Burası benim <laughs> ülkem.
Ülkem, ülkem benim nefesim. Ülkem
Ha, ülkem dediğin hani Almanya mı yoksa Türkiye mi?
öyle bir seçim ya, ya yok böyle ne kadar saçma bu seçim ya.
Soruyorlar ya.
Yani ne, ne, ne Alm, Almanyalısın ne olur mu öyle şey? İnsanın bir kökü var.
E, kök ya, daha da eskiye gidersen artık kimler çıkar?
Bir kök var. Yani bir kök var ama dedik ya, sebepler silsilesi insanları arayışlara yönlendiriyor yaşadığın şartlar.
Evet.
altmış sene, yani altmışlarda illaki bir şeyler yetmemiş ki insanlar kalkmış başka alternatiflere doğrulmuş.
Ya.
İşte biz de ne yani, biz geldim seksen sekiz ve de geliş o geliş. <laughs> Daha da başka bir şey yok.
Ya işte aynen yani ilk gelenler tabii ki doğma büyüme Türk. Hani içlerinde o
Evet. Kaçıncı? Dördüncü jenerasyon. Beşinci geliyor neredeyse ya.
böyle diyeyim, ben burada doğan ilk kişi. Hani ilk jenerasyon benim.
Hı hı. Hı.
İşte kardeşlerim. Yeğeni, yeğen ikinci.
Evet.
Arkadaşlarım çocuklar erken evlenenlerin en büyükleri on iki on üç yaşında. on dört, on dört yaşında.
Evet, düşün yani. Düşün.
Bir on sene sonra beş, evet.
Yani e, işte de bir dünyanın e, yönetiliş sisteminde de insanlar değişik arayışlara geliyorlar.
<laughs> Çok evet.
Herkes ekmeğinin de kavgasında yani.
Bir de hani bazen insanlar sayıları pek hani algılamıyor sayı hani.
Hı, hı.
otuz beş yaşındayım. on beş sene önce yirmi idim.
Evet.
on beş sonra elli.
Evet.
yirmi ile elli arası otuz sene var. <laughs> Düşün.
Evet.
otuz sene.
Ama o otuz sene önündeki o otuz sene sana o kadar uzun geliyor ki Altan.
Hani ne? Hiçbir şey.
Ama hiçbir şey. Ben elli dört, elli dört yaşında oldum.
otuz beş yaşında
Nasıl geçti diye bir sorsam bana.
ya.
Bir çocukluğum, bir gençliğim, bir de bu yaşım diye kısa e, bölebilirim.
Ya.
Çok çabuk geçti zaman, hiç anlamadım.
Ya.
Hiç anlamadım.
Öyle bir de insan hani koşuşturuyor, ediyor, zaman farkına var. Yani her şey bir, bir zamana, bir sayıya böldüğün zaman mesela neydi geçen bir şey, çok ilginç bir şey okumuştum.
Evet.
bir milyondan bir milyarın farkı.
Ha.
Yani diyorsun ya üç sıfır ama dur. bir milyon sa- saniye olarak düşünürsek bir hafta mı ne ediyor?
Aa, hiç hesaplı.
bir milyar ne ediyor biliyor musun?
Kaç?
otuz küsür sene.
Hadi canım sen de. Hesaplamışlar mı?
Kolay. Kolay. <laughs> Ben Türkçe biliyorum. <laughs> Orada, ka- ka- yani ilginç hani ya nasıl geçti zaman, halbuki analiz ettiğin zaman
Bazen ben bile şaşırıyorum. Çok. Sana saniyelere, dakikalara bölersen evet.
bölersen çok hızlı.
Bizi onun e, ismi e, büyük çokmuş gibi geliyor. Halbuki içeriği daha
Yani yirmi dört saat var günde.
Hı,
yedi saatini uyu düşün. E kaldı on yedi saat.
hı,
E sekiz saatini çalış. E kaldı dokuz saat. Yeme içme hadi iki saat daha çek oradan.
hı.
<laughs> Azalıyor yani.
Valla ben boş duramam e, bir dakika bile.
E, on üç.
Biliyorsun haftanın bazen beş altı günü e, yeğenine gidiyorum, işte geziyorum, etrafım var, ev iş var, baban var evde, kendi işimlerim de var.
Evet.
Ama böyle durup saatlerce televizyon bakıp e, yapamam.
Yok ya.
Benim o kadar sabrım yok yani.
<laughs>
Ondan sonra öyle.
Sen konuş ben saate bakıyorum.
Saat saat e, saatler burada şu anda on bire beş.
Yo o değil, şey ne kadar çekim yapayım.
Ha. İşte böyle. Devam edelim istiyorsan. Beni bana sardı vallahi. İkincisini de beklerim.
Yeni sezonda çıkacak bu daha yani daha şey değil.
Daha.
Um, konuklarım olacak.
Hı hı.
Gelen konuğa bir soru sor. Sor. Hani her şeyi sorabilirsin.
Benden sonra gelecek olan konuğa mı?
Aynen. Aynen.
Allah kim olduğunu bilseydim.
İşte en güzeli o. Bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum.
Yani tamam işte.
Kameraya bakıp
Allah.
kesip onu göstereceğim.
Ne yaptım müdür? <laughs> E, yani ne sorabilirim?
<laughs> Ne yap? Her şey. on sekiz artı artı <laughs> her şey sor.
Vallahi. Yok. E, şimdi gelen yani bundan sonra gelecek olan insanın mevki içtimasını, yaşını, uğraşını bilmiş olsaydım onunla alakalı bir şey sorabilirdim.
Şöyle diyeyim, yaş yirmiden altmış arası olabilir.
Vay, yelpaze geniş yani.
Yelpaze geniş, yani küçük, büyük, kadın, erkek fark.
Hmm. E, ne sorardım? E, beş sene sonra, beş sene sonra kendini görmek istediğin yer neresi olurdu?
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam.
Öyle konuklar arası bağ kurmuş oluyorum.
Öyle mi? Ha, Kettenreaksiyon.
Öyle düşünün. Aynen.
Ha, tamam, okey. Evet, e, yani genel olarak konuştuk, e, yüzeysel konuştuk.
Başka yani, yani köken dediğimiz o sağ olsun yorum eden hanımefendi e, Trabzon, o yani o köken orası bildiğimiz daha da beş yüz ben, yani Trabzon, Trapezus, Pontus yani olabilir yani, yani karman çorman.
Hı, evet. Çok daha önceye giderse bu Metehan'a kadar çıkar. Onu da konumuzla her şey mi?
Türkiye zaten şey değil hani e, homojen bir yer yani insanları homojen yani her ülkelerden bir ka- karışım şey var.
Her şey mi? bin dört yüz altmış. Çok ka- e, gelmiş.
Yani.
Çok multikulti yani.
Aynen.
Çok olsun Allah.
Ama bu Türkiye benzemiyor. Yani Türk nedir ki yani?
E, Yani Türk mü?
Çok çok genel bir Kelime hani çok e,
Beni de gördüler Türkiye benziyor. Ben seni diyor sonradan Müslüman olmuş Alman veyahut da Bosnalı falan zannettim.
ya bana adam dedi hatta sen Yunan mısın? Demiyor Türk ama olabilir. <laughs> Dedeler zamanında bir şeyler yapmış.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Yapmış olabilir. Bilemeyiz. Onu bilemiyoruz artık.
Aynen.
E, gayipte kalır.
Tarihe karışmış.
Onun dışında soru cevap istersen gidelim Altan.
Sor, pf, hazırlamadım ki.
Yani ga- gayet spontane oldu.
Kein spontane oldu.
Böyle ev sohbeti gibi. Ondan sonra işte böyle.
Ee, İlkokulda hani buraya geliyorsun on dokuz yaşında doğuyorum. Ben ilkokula başladığımda sen yirmi altı mı? yirmi beş mi?
Ay, ha, bir, e,
Yani bir, birinci sınıfa beş altı yaşında başlasam yani yirmi beş yaşındasın.
aşağı yukarı, aşağı yukarı. Hı.
Nasıldı o hani ilkokul zamanları?
İlkokul zamanlar.
He.
Çünkü ben de bir eksiklik olduğu için ben çocuklarımın çok okumasını istediğim için o konuda bilmiyorum ilgilendiğimi düşünüyorum. Sen ne dersin?
Ya düşün ya ilgilendin tabii ki hani
Ee, Farafu'yu unutma.
okuma, okuma yazma falan onları öğrendin.
Evet, onları öğrettim, ilgilen.
Yani.
Bilebildiğim kadar ama beşinci sınıftan sonra biraz beşinci sınıftan burada ilkokullar dörde kadar, e, dördüncü sınıfa kadar.
Sonra hadi bakalım. <laughs> Ma Aynen.
Beşinci sınıftan sonra birazcık zorladı beni yani.
Beş işte epey de, yani epey de değişti. Yani Gymnasium var en yüksek.
Hı.
Ondan sonra Realschule, Gesamt.
Gesamt.
Dördüncü var da Hauptschule, artık onu değiştirdiler. Hani yani üç kategoriye ay- ayırdılar e, ilkokuldan sonra.
Değil, kattılar, değişik bir şey yaptılar onu. Aynen, aynen.
Ve
Ondan sonra e, sen de e, yani çok şükür Allah'a yani bu hani aman okusun. Önce çocuklarıma her şeyden önce ne yaparlarsa yapsınlar, yapacaklarının en iyisini yapsınlar. Yeterli gücü, yeterli ilgiyi göstersinler, işlerini en iyi şekilde yapsınlar.
yaptıklarını sevmek.
Yapamadılar mı? Sıkın kariyerden önce mutlu olmayı bilmek, olanla yetinebilmek.
Mutlu. Evet.
E, ne olursa olsun insanın başına olumsuz e, şeyler de gelebilir. Onlardan bir ders çıkartmayı, onlardan bir şeyler öğrenmeyi öğrettim.
Ja.
Öğretmeye çalıştım daha doğrusu. Ama çok şükür Allah'a ben şimdiye kadar ya bilmiyorum onu artık siz ileride görürsünüz bilmiyorum yani.
Sehr gut gemacht. <laughs> Bak.
Onu şöyle yaptım böyle yaptım ama ben elimden geleni o kadarını yapabildim yani. Çok daha iyisi de olabilirdi illaki ama yani.
Ya tamam. Olmaz.
Ama demlene demlene öğrenmek daha güzel bence.
Yani. Aynen.
Öyle onun dışında da işte sarı kuşumda uyum yok. Ha, onlar Altay'la şeye gittiler.
Aynen.
Ee, hayvanat bahçesine.
Hayvanat bahçesinde mi ne? Hmm.
Öyle onun dışında da işte bildiğiniz ev hanımlığı, e, sabah kalk.
Evet.
O gün bir işim yoksa e, biraz çıkıyorum, yürüyorum, eve geliyorum, işim gücüm, yemek pişir taşır.
Son anda bir telefonu almazsam evde duruyorum.
Evet.
Değilse işte el işlerim, bulmacalarım, takılmaca falan öyle. Burada <clears throat> hafta sonu olduğu için Altan Krefeld'de oturuyor. Kendisi geldi, işte bu podcast çekimini yapıyoruz. Sıkmadık inşallah. Böyle bir sohbet tadında, ev tadında yapalım.
Aynen.
İstiyorsan burada bitirelim, bir tadımlık olsun.
Keselim mi? Aynen.
İşte
İsteyenler ikinci bölüm yapabilir.
ama beğenin, hakikaten çok emek var. Yani kırk dakika uğraştım ona göre. Bak gözüm üzerinizde ha, ona göre.
<laughs> Aynen, takip edin. Ee, şöyle yapacağım.
<clears throat>
Ee, YouTube'da bütün bölümü parçalayacağım. Yani iki üç bölüme ayıracağım.
Hı.
Bütün bölüm full, yani kesintisiz Spotify'dan izlenebilir.
Hı hı. Ha, anladım.
Spotify'dan izlenebilir. Sırf ses kaydı olarak da dinlenebilir. Apple Podcast ve Amazon Music'ten.
Hı.
YouTube ve Spotify'dan e, şey izlenebilir. Yani video olarak.
A- Ama bunu böyle hazır hale getirdiğinde reklamını yaparsın ki bilgisi olsun insanların.
Aynen.
Ya YouTube'dan
İnsanların şey algısı çok kısa, o zaman algısı çok e, düştü aşağı son zamanlar.
ha, anladım. Sabır sabır edemiyorlar değil mi?
Böyle hep hani geçiyor.
Hep bu.
Aha o yazık. Aha. Gözü bakıyorsun çok üzüntülü bir story görüyorsun.
Hı.
Öbür yandan düğün derneği oho, yani tam sosyal medya çok şizofren bir yer.
Gün, aynen. E, aynen aynen.
<laughs> Hani
O, e, kısa tutmak lazım ama bilmiyorum ne kadar oldu, kaç, ne kadar Aa, yeter şimdilik.
bir yarım saat konuştuk. Yeterdi. Yani.
İzleyenleri de sıkmamak adına. Böyle.
Yorum yapın, takip edin. Üç dilde yapıyorum podcast'ı.
Hmm.
Almanca, Türkçe, İngilizce.
Hmm.
Ee, yani isteyen, katılmak isteyen varsa bana haber etsin.
E,
Sosyal medyadan ya da işte ne bileyim.
Evet, biz şimdilik e, müsaadenizi alalım. Zengin kalkışı yapalım. Ondan sonra herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyene, izlemeyen, izleyenler, izlemeyenlere e, söylesin. E, emek var. Emek olmadan yemek olmaz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.
Hoşça kalın.